Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. A B D'li isimden itiraf gibi açıklama. Türkiye'nin stratejik önemi A B D açısından göz ardı edilemez. Değerli izleyenler, A B D Ticaret Odası Kıdemli Başkan Yardımcısı Brillant, Türkiye'nin stratejik önemi A B D açısından kesinlikle göz ardı edilemez. Bu sebeple ekonomik çerçevede büyük bir fırsat var dedi. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Türkiye-A B D İş Konseyi Başkanı Mehmet Ali Yalçındağ ve A B D Ticaret Odası Kıdemli Başkanı Yardımcısı Myron Brillant'ın katılımıyla İstanbul'da basın toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya TAİK Yürütme Kurulu üyeleri de katıldı. Toplantıda konuşan A B D Ticaret Odası Kıdemli Başkan Yardımcısı Brillant, küresel bağlamda çalışmalar yaptıklarını, Amerikan ekonomi ağlarında görevleri olduğunu ve iş konseylerinde ikili ilişkiler üzerinde çalıştıklarını ifade etti. Brillant, A B D'de federal düzeyde de çalışmalar yaptıklarını belirterek, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri içinde ekonomik değerler temel oluşturuyor esasen. Bizim özellikle ikili ilişkilerimizde temel teşkil ediyor ifadelerini kullandı. A B D'deki iş insanlarının Türkiye'deki iş insanlarıyla çalışması ve burada ilişkilerin geliştirilmesine katkıda bulunması, burada ilişkilerin geliştirebilmesi için pek çok fırsatı olduğunu aktaran Brillant, bu TAİK ve Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Odası'nın ve ilgili ortaklarının da çabalarıyla da gerçekleşecektir dedi. Brillant, Amerika ve İstanbul'da gerçekten önemli bir sinerji gördüm. Türkiye'de hükümet yetkilileri, bakan ve bakan yardımcılarıyla istişarede bulundum. Gerçekten sürdürülebilirlik konusunda önem atfediliyor. Aynı zamanda dijital ticaret konusuna önem atfediliyor. E-ticaret gerçekten önemli bir bileşen değerlendirmesinde bulundu. Tarih içerisinde henüz görülmemiş zamanlardan seçildiğine dikkati çeken Brillant, salgının sonlarına geldik fakat henüz sona ermedi. Gerçekten inanılmaz jeopolitik değişikliklerle karşılaşıyoruz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali de söz konusu. Bu hızlıca yanıt verilmesi gereken bir durum şeklinde konuştu. Brillant, her iki hükümetin yapıcı olarak zorlukların üzerinden gelmesi için yaklaşımlar benimsemesi gerektiğini belirterek, Türkiye'nin stratejik önemi A B D açısından kesinlikle göz ardı edilemez. Bu sebeple ekonomik çerçevede büyük bir fırsat var. Bazen siyasi ve askeri konular ön planda olabilir. Fakat bence bu ilişkilerin temeli ekonomik ilişkilerdir ve bu arada artan bir ekonomik ilişki söz konusu diye konuştu. Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Türkiye'ye yeni yaptırım gelip gelmeyeceğine ilişkin soru üzerine Brillant şunları kaydetti. Türkiye'ye ticari bir merkez olarak bakıyoruz. Türkiye'ye esasen bölgesel ticaret merkezi olarak bakmalıyız. A B D şirketleri için Türkiye'de fırsatlar olduğunu ama bazı reformların devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. İki hükümet arasında diyalog devam ediyor. Amerikan şirketlerini Türkiye'ye yatırım yapma konusunda daha derin bakış açısı ve imalat konusunda stratejik bağlamda destekleyebiliriz. Bu bizim buraya gelmemizin sebeplerinden biri. Brillant son dönemdeki olaylar ve yaptırım etkilerinin değerlendirilmesi gerektiğini aktararak bunu hem Beyaz Saray düzeyinde hem de Hazine ve Ticaret Bakanlığı nezdinde de değerlendirdik. Yaptırımların etkisini konuştuk. Sonuçlara ve etkilere bakmaksızın Amerikan şirketleri bu bölge içerisinde akıllı yatırımlar yapmak istiyor. Biz de bunu teşvik edeceğiz diye konuştu.